Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirmi altıncı bölüm spoiler geldi. Ferit ve Seyran birlikte hareket ederek Pelin'in annesinin planlarını bozmaya çalışacak. Ve Seyfer'in en büyük düşmanı bu sıralar İfakat olacak. Tabii ki Pelin'in annesiyle birlikte Seyran'a büyük oyunlar oynayan İfakat ve Pelin'in annesinin e, haberlerini anında sizlerle biz de paylaşacağız. Bu yüzden de Yalı Çapkını sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca artık Seyran ve Ferit'in mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz.